Her Aralık ayında aynı kaos. Türkiye ikiye bölünüyor. Bir taraf ışıkları yakıyor, ağacı kuruyor. Diğer taraf durun bu bizim kültürümüz değil, Hristiyanlara benzeme diye bağırıyor. Sosyal medya zaten savaş alanı ama kimse şu basit soruyu sormuyor. Ya ikisi de yanılıyorsa, ya o salonun baş köşesine kurduğumuz çam ağacı Vatikan'dan değil de atalarımızın çadırından geliyorsa, ya Noel Baba sandığınız o figür Laponya'dan değil de Antalya'nın Demre'sinden çıkma bir hemşerimizse ve daha da çılgını yılbaşı gecesi oynadığınız tombala, yediğiniz mandalina sadece bir eğlence değil, genlerimize kazınmış kadim bir hayatta kalma kodunun yansımasıysa. Kayıp Türk Efsanelerine hoş geldiniz. Bugün burada kafanızdaki tüm ezberleri bozmaya geldim. Elimde sadece şehir efsaneleri yok tabii ki. Antropoloji, tarih, nörobilim ve mitoloji kaynaklarından yararlandım. Bugün Nardugan'dan Coca-Cola'ya, Aziz Nikolaos'tan Odin'e, oradan da bilinçaltımızın en karanlık dehlizlerine ineceğiz. 25 Aralık'la 31 Aralık'ın farkını çözerken Kokina'nın sırrını da açıklayacağız. Hazır mısınız arkadaşlar? Çünkü bu sadece bir video değil, büyük bir kültür yolculuğu. Kemerlerinizi sıkı bağlayın çünkü efsaneler uyanıyor. Önce masadaki bombayı imha edelim. Çünkü insanlar birbirlerine boşuna kızıyor. Arkadaşlar, Noel ve yılbaşı aynı şey değil. Tekrar ediyorum, aynı şey değil. Noel 25 Aralık'ta Hristiyanların Hazreti İsa'nın doğumunu kutladığı dini bir bayram. Peki o gün ne oluyor? Kiliseye gidilir, ilahiler okunur, dua edilir. Yani huşu içinde geçer, kandil geceleri gibi düşünün. Manevi bir ağırlığı var. Peki 31 Aralık'ta kutladığımız şey ne? O tamamen seküler arkadaşlar. Yani dünyevi, matematiksel bir olay. Dünyanın güneş etrafındaki 365 gün 6 saatlik turunu tamamlaması. Takvim yaprağının değişmesi. Biz Türkiye'de 1926 yılında miladi takvime geçtik. O günden beri de oh be bir yılı daha devirdik. Umarım yenisi daha iyi olur diye kutlama yapıyoruz. Biz o gece İsa'nın doğumunu kutlamıyoruz arkadaşlar. Biz o gece umudu kutluyoruz. Peki neden hala ikna olamayan arkadaşlar var? Hala neden karıştırılıyor? Çünkü modern dünya Noel'in o ışıltılı dekorasyonunu aldı, yılbaşı eğlencesine monte etti. Ama asıl patlama şimdi geliyor. O dekorasyonların hiçbiri, o ağaç, o süsler aslen Hristiyanlara ait değil. Gelin şimdi Hristiyanlığın daha doğmadığı, İncil'in henüz yazılmadığı o kadim zamanlara, bizzat atalarımızın yanına gidelim.
Hristiyanlık ortada yokken milattan önce 3000'lerde atalarımız Türkler Orta Asya steplerinde ne yapıyorlardı biliyor musunuz? Ağaç süslüyorlardı. Evet, yanlış duymadınız. Türk mitolojisinin ve kozmolojisinin tam kalbinde, evrenin merkezinde Ulukayın ya da hayat ağacı var. Bu ağaç yer altını, yeryüzünü ve gök tanrı Ülgen'in katını birbirine bağlayan kozmik bir direk gibidir. Ve bu ağaç mitolojide genellikle akçam olarak betimleniyor. Neden çam? Çünkü kış gelip doğadaki her şey öldüğünde, yapraklar döküldüğünde tek yeşil kalan Erlik Han'ın soğuğuna ve ölümüne meydan okuyan o. Atalarımız buna bakıp bu ağaçta ölümsüzlüğün sırrı var demişler. Takvim 21 Aralık, kış gündönümü, yılın en uzun gecesi. Mitolojide bu aydınlığın tanrısı Ülgen'le karanlığın tanrısı Erlik Han'ın savaşının zirvesi. Eski insanlar korku içindeler arkadaşlar. Ya güneş bir daha doğmazsa, ya karanlık dünyayı yutarsa ve 22 Aralık sabahı güneş galip gelir. Günler uzamaya başlar. İşte Türkler bu zaferi Nardugan'la kutlardı. Nar güneş demek arkadaşlar. Tugan doğan, yani doğan güneş bayramı. Şimdi de ritüele dikkat edelim. Bugünün aynısı resmen. Kutsal akçam ağaçlarını evlerine getirir veya ormanda süslerlerdi. Dallarına dileklerini temsil eden renkli bezler yani çaputlar bağlarlardı. Bugünkü ağaç süslerinin atası da diyebiliriz. Ağacın altına Tanrı'ya şükran ifadesi olarak hediyeler bırakırlardı. Ve en önemlisi ağacın tepesine ne koyarlardı biliyor musunuz? Bugün yılbaşı ağacının tepesine yıldız koyuyoruz ya, o rastgele bir süs değil. O Türk mitolojisindeki temir kazıktır. Yani kutup yıldızı, gök tanrının tahtının yönü, evrenin çivisi gibi de düşünebiliriz. Atalarımız dilekleri Tanrı'ya en hızlı o hat üzerinden ulaşsın diye oraya bakardı. Yani o ağaç Vatikan'ın değil, Bozkır'ın mirası. Evet arkadaşlar, ağacı hallettik. Peki ya ho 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 diyen dede? Eğer gerçekten yaşadığına inanıyorsanız onu bulmak için Kuzey Kutbu'na değil de Antalya'ya gidin. Evet, tarihi köken milattan sonra 3. yüzyılda Patara'da doğan, Demre'de piskoposluk yapan Aziz Nikolaos'tur. Hayalinizdeki o şişman, beyaz tenli, mavi gözlü adamı silin arkadaşlar. Gerçek Nikolaos esmer, Akdenizli, zayıf ve ciddi bir din adamıydı. Ama onu efsane yapan kalbiydi. En meşhur hikayesi de şudur arkadaşlar, ben bunu birkaç kaynaktan da okudum. Demre'de fakir bir baba ve evlenemeyen 3 kızı vardır. Nikolaos adamın gururu incinmesin diye gece gizlice çatıya tırmanır. Bazıları pencereden olduğunu söyler. Bacadan 3 kese altın atar. Efsaneye göre altınlar şöminede kuruyan kızların çoraplarının içine düşer. İşte tüm dünyadaki şömineye çorap asma geleneği Antalya'daki bu merhamet hikayesinden doğuyor. Ama durun, bizde de bu boşluk doluydu. Türk mitolojisinde Ayaz Ata vardır. Namı diğer Soğuk Hanı. Kışın en sert zamanında ortaya çıkan, Kimsesizleri ve çocukları koruyan aksakallı, bilge Türk figürü. Dikkat edin, Ayaz Ata Noel Baba gibi kırmızı giymez. Mavi veya beyaz kürk giyer. Çünkü o kışın ruhudur. Peki ne oldu da Batı kültürü bir Frankenstein yarattı? Bizim Ayaz Ata'nın ruhani gücünü aldılar. İskandinav tanrısı Odin'in uçan atlarını tabii geyiklere dönüştürerek aldılar. Antalyalı Nikolaos'un iyiliğini de aldılar arkadaşlar. Hepsini karıştırdılar. Ve son darbeyi kim vurdu biliyor musunuz? Tabii ki kapitalizm. 1931 yılına kadar Noel Baba'nın sabit bir rengi yoktu. Yeşil giyen de vardı, kahverengi de. Coca-Cola firması kışın kola satmak istiyordu. Çizer Hatton Sand Bulama dediler ki bize markamızın renklerini yani kırmızı beyaz taşıyan ton ton sevimli bir dede çiz. İşte bugün AVM'lerde gördüğünüz o figür Ayaz Ata'nın mitolojik gününün bir meşrubat reklamına kurban edilmiş hali arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tarihi ve mitolojiyi çözdük. Peki biz Türkler bu mirası nasıl kendimize mal ettik? İçgüdüsel olarak yılbaşını aile ve topluluk bayramına dönüştürdük. Ve o 90'ların efsane üçlüsünden de bahsetmek istiyorum. Tombala, mandalina, kuru yemiş. Neden tombala? Aslında İtalyan kökenli bir oyun. Ama bu oyunun bence olayı kazanmak değil, eşitlemek. Masada dede de eşittir 5 yaşındaki torun da. Profesör de eşittir işçi de. Sosyal statü sıfırlanır. Aile kenetlenir. Tombala Türk ailesinin demokrasi şöleni gibi bir şey olmuş. Ya kokina, şu sokaklardaki kırmızı top top çiçekler. Herkes ev sahibi yapar diye alıyor. Ama arkadaşlar size kayıp Türk efsaneleri farkıyla bir sır vermek istiyorum. Doğada kokina diye bir bitki yok. O bir el emeği harikası. Yeşil kısmı tavşan memesi denilen dikenli bir çalı. Kırmızı toplar silcan meyvesi. Roman vatandaşlarımız emek verip o kırmızı meyveleri tek tek iplerle o dikenli dallara dikerler. Yani o çiçekte büyü yok arkadaşlar. Alın teri var, emek var. Ev sahibi yapar mı bilmem ama o çiçeği eve sokmak o emeğe saygı duymayı da gerektiriyor arkadaşlar. Tüm bunlardan sonra en büyük soruya geliyoruz. Neden vazgeçemiyoruz? Neden tüm tartışmalara, yasaklara ve pahalılığa rağmen içimizdeki o ışık yakma, kutlama isteği sönmüyor? Cevap çok basit. Çünkü bu DNA'mıza kazınmış. İlkel beynimiz yani amigdala karanlıktan ve soğuktan korkar. Ölümden de korkar. Binlerce yıl önce atalarımız mağaralarda titrerken 21 Aralık'tan sonra günlerin uzadığını görünce tamam hayatta kaldık, güneş dönüyor coşkusu yaşadı. Bugün hissettiğiniz o yenilenme, umut, temiz sayfa açma hissi işte o kadim hayatta kalma zaferinin yankısı. Bilimsel olarak da kanıtlı arkadaşlar. Kışın ışık azalınca serotonin düşer, depresyon başlar. Ağaç süslemek, ışıkları yakmak beynimize korkma, yaşam devam ediyor mesajı verir. Hediyeleşmek oksitosin salgılatır. Tombala oynamak yalnız değilim, sürümle güvendeyim hissi yaratır. Yani mesele Hristiyanlık, Müslümanlık, paganlık değil. Mesele insanın Karanlığa karşı ışığı, umutsuzluğa karşı umudu seçme içgüdüsü arkadaşlar. Atalarımız buna Nardugan dedi, başkaları Noel dedi. Biz yılbaşı diyoruz. İsimler değişir ama insanın umuda olan ihtiyacı asla değişmez arkadaşlar. Özetle arkadaşlar, bu sene ağacınızı kurarken içiniz rahat olsun. O ağaç sizin ağacınız. Mandalinanızı soyarken o koku bu toprakların kokusu. Tombala oynarken ailenize sıkı sarılın. Ve eğer biri size bu bizim adetimiz değil derse sadece gülümseyin ve deyin ki hayır, bu insan olmanın en eski adeti ve kökleri benim atalarımda. Ben bu videoyu hazırlarken tarihin tozlu sayfalarında kendi kökenlerimi buldum ve heyecanlandım. Anlattığım her detayın akademik tarihi ve kaynaklarını videonun açıklama kısmına ekledim. Merak eden, daha derin okuma yapmak isteyen herkes oradan ulaşabilir. Yorumlarda buluşalım. Hepsini okuyacağım arkadaşlar. Şimdiden ışığınız bol, yeni yılınız bereketli, Narduganınız kutlu olsun. Bir sonraki efsanede görüşmek üzere. Hoşça kalın.